Geçenlerde bir şey öğrendim. Hakikaten enteresan. Şunu merak ediyorum. Akif'in öldüğü gece Nazım ülkeyi terk etmek zorunda kalıyor, biliyor musun? Ve hep onu, tabii tabii.
Öyle mi? Ya,
Beyazıt Camii'nde Akif'in cenazesinde bir tek devlet görevlisi bile yok. Pardon, var tabii, istihbaratçılar var cenazeye kimin katıldığını fişleyen. Diyorum ki o cenaze merasiminde eğer Nazım ülkeyi terk etmek zorunda olmamış olsaydı herhalde e, cenaze namazına durmasa bile mutlaka o cenazede olurdu diye düşünüyorum. Şimdi e, yani kesinlikle olurdu.
bence, bence de olurdu. Bence de olurdu.
Yani işte biz bunları konuşmalıyız belki. Ben e, seni hem ekranlarda hem de YouTube kanalında izliyorum. Aboneyim de aynı zamanda. Habire de beğenileri artırmak için tıklıyorum, onu da <laughs> söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Diğerlerini söylemiyorum. Önemli buluyorum çünkü. E, bu ülkenin en büyük problemlerin birinci sırasında bu ülke insanının delikanlılarına sahip çıkamadığını da görüyorum. Biz eğer delikanlılarımıza sahip çıkmayı becerebilseydik bugün çok daha farklı şeyleri konuşuyor olurduk. Bu delikanlılarımıza sahip çıkamamak, delikanlı duruşu için bedel ödeyen insanların emeğini heder etmemiz yüzünden ne siyasetimizde bir devamlılık sağlayabildik, ne ideolojik yapılarımızda bir devamlılık sağlayabildik, ne de ülke hafızasında bir devamlılık sağlayabildik. Ve belki siyasi yapılarımız yüz yılla, elli yılla, altmış yılla ifade ediliyor ama baktığımız zaman çocuk hafızasına sahip bir yapının içerisinde kendimizi buluyoruz. Ve işte o çocuk hafızasının içerisinde de çözüm aramaya çalışıyoruz. Buradan çözüm çıkmaz. Ben neyim? Ben e, kendimi ifade ederken de öğrencilerime de onu söylüyorum. Dini, dili, ırkı ne olursa olsun, insanın doğuştan elde etmiş olduğu hakları tartışma konusu yapmayan, yapanı da insanlık suçu işlemiş derecesinde karşısında duran nacizane bir kulum. Elbette ki kendi ailemi seviyorum. Bir Türk milliyetçisiyim. Ee, ve araştırdıkça, okudukça, gördük, baktıkça ve gördükçe de kendisini yenileyen bir insan. Bizim kuşak biraz da
Ahmet Bey, şunun altını çizmek istiyorum. Orada bir e, eksiklik oluyor. Onu e, size paylaşmak isterim. Siz her zaman şu vurguyu yaparsınız. Toplumcu bir siyasetten yanayım e, diye. Bunun altını çizelim. Yani e, sizin kapitalizm eleştiriniz, e, toplumsal yararın göz ardı edilmesi, bu ilişki biçimindeki ast üst e, meselesi sizin temel sorunlarınızdan biri oldu. İsterseniz bunu da ekleyelim. Çünkü e, milliyetçilikle piyasa ekonomisi arasındaki ilişki her zaman sizin gördüğünüz gibi görülmüyor. Onu da altını çizmek isterim. Buyurun.
Yani alt üst ilişkisi şöyle, tabii birbirimizi tanımıyoruz. Ben mevcut olduğum siyasi ve ideolojik yapının içerisinde de pek barışık yaşayamamış bir insan.
Onu kastettim. Onu kastettim.
Ha, tabii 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 tabii. Yani e, hem ideolojik olarak ülkücü hareketin içerisinde, ya ben kendi kurduğum siyasi yapının içerisinde turne yasağı yemiş bir insan. Turnem yasaklanmış. Tabii tabii. E, oynadığım oyun da e, Buca cezaevinde idam edilen Halil Esendağ ve Selçuk Duracık'ın idam konusunu anlatan bir oyun. Yani on iki Eylül'den sonra sağdan ve soldan ilk on iki Eylül'ü eleştiren bir oyun. Yani e, altmış yedi vilayette ihtilalin valilerinin hüküm sürdüğü bir dönemde e, sokaklarda, remontların üzerinde e, sağdan ve soldan, yani ideolojik ayrım yapmaksızın tekrardan o oyunu sahneye koymak istiyorum. E, ortaya koyuyorum.
Bence yapmalısınız. Bence yapmalısınız.
Yapacağım, yapacağım.
Çünkü şöyle bir şöyle bir sorun var.
Ama şu,
Özür dilerim. Benim çok üzüldüğüm bir konu bu. Ben bir sanat yapısının iyi ya da kötü olmasıyla ilgiliyim. Ben buraya Ulvi Alacakaptan'ı çıkarttığımda onun sanatçı kişiliğini yere göğe koyamadım. O her ne kadar benden sonra arkamdan ağzına geleni söyledi ama ben kızmam ona. Önemli bir sanatçıydı ama onu da yaşatmadılar. Derken hala önemli bir sanatçı. Siz de önemli bir sanatçısınız. Hikayenizi iyi bir dille, yani sanatsal anlamda iyi bir dille anlatmaya toplumun ihtiyacı var. Biz kötü oyunlar izlemekten, illüzyon yaratılmasından e, maalesef bıktık. İllüzyona değil, hakikate ihtiyaç var. Tiyatro biraz da böyle bir şeydir. Buyurun.
yani onu sen de yaşıyorsun. Yani Türkiye'nin en köklü siyasi partisinin merkez yönetiminde görev alıp da hala serzenişlerinin değişmediği bir insanın e, nasıl bir açıklaması olabilir?
Tabii.
Efendim ben Deniz aynı zamanda Cumhuriyetimizin ilk eğitim kadrosu, eğitimci kadrosunda olan Beşikdüzü e, Köy Öğretmeni Okulu'ndan mezun olan dedem Ahmet Yenilmez'in torunu. Aynı zamanda da Behice Boranlar'ın yol arkadaşı olan İlk Milli Eğitim Bakanlığı Müfettişi Kemal Yenilmez'in de yeğeniyim. Yani benim ömrüm bir tarafta Kemal Yenilmez'in kucağında, diğer tarafta Erzurum Ülkü Ocakları Başkanı olan dayım İsa Şen'in kucağında gelişmiş. Ama zenginliğimi de belki de buradan almış bir insanım. Ee, biraz önce bir şey söyledim. Bizim nesil biraz da kendini bir kabın içerisinde buldu. Yani o kap bizi şekillendirdi. Daha ziyade hele hele Türk milliyetçilerinin ve ülkücü kadronun ideolojik bir yapısının olmamasından dolayı belli bir zamandan sonra şartlar ve kavgalar, mağduriyetler, mahrumiyetler bizi yetiştirdi.
Hı hı.
Ülkücü hareketin e, potansiyel yapısına da bakarsanız hepsi köylü çocuğudur. Solun en büyük avantajı Fabrikalarda çalışan işçilerin, devlet kademesinde çalışan memurların çocukları olduğu için şehri tanıdılar. Tiyatroyu tanıdılar, sinemayı tanıdılar, müziği tanıdılar. Biz bunlardan yoksunduk. Bizim belli reflekslerimiz vardı.
O zaman o zaman şunu bir yazalım. Gerçekten önemli. Ee, sağlam bir eleştiri bu. Ee, köylü tertemiz çocukları milliyetçi olarak yetiştirirken kültürel, entelektüel olanaklar dardı diyor Sayın Yenilmez. Oysa ki e, işçi sınıfı e, devlet bürokrasisinde olanların çocuklarından olduğu için sanatla, felsefeyle vesaire daha kolay çalıştılar diyor. Doğru anlıyorum değil mi? Daha kolay.
Tabii tabii daha da kolay tanıştılar.
Evet.
Yani ben e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında, yetmiş sekiz yılında Ordu Karadeniz Belediye Tiyatrosu deneme sahnesine girdiğimde tek ülkücüydüm. O da dedem rahmetlinin teşvikleriyle oraya girdim. Yani bir cumhuriyetin e, köy enstitüsünden mezun olmuş bir eğitmenin yönlendirmesiyle bu şansı elde eden ender insanlardan biriyim. Ama belli de
Bu arada şunun altını çizelim. Ahmet Bey'in söylediği köy enstitüsü meselesi, çok özür dilerim sizi kesiyorum ama onun, onun torunu olmak Türk Cumhuriyet'in en önemli kurumlarından, aydınlanma kurumlarından birinin e, torunu olmak, bir birinin e, izini sürmek demek.
estağfurullah.
Bunu da altını çizmek isterim. Köy enstitüleri korunabilseydi bence Türkiye başka bir yer olurdu. Buyurun.
Enver Bey şunu da, Enver kardeşim şunu da söyleyeyim. Mesela ben Enver kardeşim şunu söyleyeyim.
Bana Enver deyin lütfen.
Mesela dedemle ilgili enteresan bir şeye aktarmak istiyorum burada. Bugünkü Türkiye ile yüz, hemen hemen yüz yıla yakın önceki Türkiye'nin arasında aslında bir fark olmadığını göreceksiniz. Dedem o dönem mezun olanların hepsi köylerine yol, e, gönderiliyor. Çünkü köyde okul yok, cami yok, hiçbir şey yok. E, dedemin de e, eşi, babaannemin dayısı da köyün mollası. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le beraber milli mücadele vermiş bir molla. Hatta ben gördüm, Atatürk'ün hediye ettiği isminin olduğu bir silah, tabanca hediye etmişti o mollaya. Sonra devrimlerde yollara ayrılmış. Uzatmayalım, dedem köye geliyor. Öğrencileriyle beraber iki gözlü, altlı üstlü bir bina yapıyor. Altı okul, üstü cami. Hani refleks olmasın, karşı refleks diye dayıyı da açılışa davet ediyor cuma günü.
Hı.
Namaz bitiyor. Diyor ki nedir bu, çok güzel olmuş diyor evladım falan. Altı ne diyor? Orası mektep dayı diyor. Aa, çok güzel diyor. Bizim öğrencileri oraya getirelim. Diyor orada Latin alfabesi okutulacak. O anda kütüğün üzerindeki nacağı alıyor ve dedemin başına nacağı indiriyor. Dedem uzun bu müddet hastanede yatıyor. Çıkıp okula geldiğinde bir bakıyor ki sarı bir zarf, kınama cezası. Ne biliyor musun sen? Sen camiyle, camiyle okulu aynı yere nasıl yaparsın?
Nedir?
Ne İsa'ya ne Musa'ya.